Evet, Deli Kadir Sümbül Efendi'nin arkadaşı <laughs> Kadir geldi. Kadir'im hacamattasın, ne diyorsun? Duyguların ne?
Duygularım darmadağın.
Evet. Sarı nasıl hacamatı?
Ne değil.
Seni izleyen kardeşler ne diyorsun? Nasıl oldu?
Tavsiye ediyorum herkese abi. Gelsin.
Ne kardeşim, en sona seni alacağız.
Bakalım abi.
Urfalı ya mecelden.
Evet.
Yani on defter.
Ne? Ha.
Kendim saklanmıyorum.
Acıtıyor mu? Şu.
Alırsın niye alamazsın?
O tam olmuş ya.
Yok.
Çalışırsan alırsın.
Çalışıyorum.
Daha çok çalış.
İşten gelince beni götüreceğim.
Şunu da ayrı jilet çıkartayım.
Hı?
Yeter değil tabii.
Hadi bakalım.
Kadir'im konuşabilirsin serbest. Kafanı çıkarabilirsin.
Kafam çıkmıyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Uğurlu sayı demek dokuz. Hocam beni kimse geçemiyor ha burada. yirmi bir rekor bende yani. Sen videolara bakıyorum yirmi bir çekemiyorum.
Vay be.
Bir ben varım. Rekor bende yani.
Kafandaki acıtmıyor değil mi?
Az bir şey acıtıyor.
Az bir şey, o kadar olur.
Açacağım mı abi? Açacağım mı?
Söylüyorum.
Haydi bismillah bakalım.
Biri aramış kardeşim.
He?
Biri aramış.
Kavga et.
Abi şimdi sen ne diyorsun? Onu nereden tanıdın?
Hı?
Akrabanız olur mu?
Kimin? Oradaki mi?
Evet.
Benim akrabam değil, yengemin akrabası.
Onu nasıl yapacağız zaten?
Kadir iki daha çok olacak.
Bilmiyorum ki.
Nereden buluruz isteyelim isteyelim.
Bilmiyorum.
Sarı bu seni geçer ha dolmakta.
O derdinin sıkıntısını atsın yeter abi.
O kadar bir şey yapayım. Tamam.
Selam demiş.
Hacamat yaptıran adam kolay kolay kanser olmaz. Biliyor muydunuz?
Nereden bilirler hocam?
Damar tıkanıklığı. Siz bilemezsiniz. Vücutta neler vardır kim bilir de. Haberimiz yok.
Gıdıklanıyor mu?
Ne olur korkma, seviyorum.
He?
Dayı benim canım çok kıymetli. En acı şey canım acıyor benim.
Oynatma ama.
Herkesin canı tatlıdır.
Vücudunu hiç oynatma bak.
Herkesin canı tatlıdır baba. Şimdi, hocam bunda daha çok pis kan çıkacak ha.
Çok var. Bu da tamam.
Heh. Kaç tane kaldı?
Az kaldı ya.
Alo. Kemalci ben. Bir saat. Ee, tamam. Oldu lan Kadir.
Hemen doldu lan. Baksana hemen doldu.
Çok siyah kalın kardeş. Bu zamana kadar neredeydin sen? Niye yaptırmadın ki?
Şimdi kalırsın yiyeceğim.
Ha?
Kanı çok siyah ha. Görüyor musun? Bir de hemen doldu ha. Değil mi hocam? Hemen doldu bunun ya.
Hemen.
Doldu lan şişe. Hiç yapmamış. Hiç. İşte öyle her şey yersen vücutta birikim yapıyor işte.
Benimki temiz miydi abi?
Seninkisi de siyahtı çok.
Denizli bak bu. Bak bununki hemen doldu.
Sana gösterdim ya.
Evet.
Ciğer gibi.
Kaldı üç tane Kadir.
Bu arkadaşta nazar mı var?
Nazar var.
Buradan alırız Allah'ın izniyle. Bu da tamam.
Uy.
Kaldı üç tane.
Öldüm ben.
<laughs>
Rahat ol. Bu da tamam.
Son üç Kadir. Ya ne istiyorsun? Özel çekim yapıyor Deli Kadir Sümbül Efendi. Sen göreceksin diyeceksin kardeşim. Ben hiç böyle şey görmedim güzel hacimat.
Abi ben görmediğim için canım acıyor şu an.
Canı acımıyor. Sana öyle geliyor.
Gıdıklanmıyor musun?
Görmüyorum ya. Tribe giriyorum.
Ben sana göstereceğim video bitince.
Ondan ondan psikolojik konusu ya.
Doldu bile seni görmeye gerek. Sen diyeceksin Kadir'im ben miyim bu? Sen dur. Kaldı son iki.
Kafamdakiler sırtımda mı kaldı?
Hı hı. Bakın kafandaki.
Burası acıtabilir. İnce deri. Ağrı mı var burada?
Aa.
Burası bitti. Bir tane.
Sonunda orası da.
Son bir tane kaldı. Burası biraz acıtır.
Oho, millet telefona gelmiş arkadaş. E, yat oğlum sen yat. Ben seni ana baban aradı mı dedim, burada telefona geldi.
Babama dedim abi iki saate falan gelirim.
Kim arıyor? Şimdi arasın.
Gördün mü? Bak kafanın içine kaçtı.
Çok da olacak dedim. Dedim sana çok da olacak.
Bunu da çöpe atacağız. Bu da gitti.
on bir çeyrek.
Bitti mi?
Yok daha bitmedi.
Kulpu koyacak ya.
Bitti hepsi. Vücudundaki.
Bunu bitti bitti şey yapma.
Bu da tamam.
Kafada kaldı bitiyor.
Bunu buraya bırakalım da. Kirlendi.
Kafa rahatlayacak benim.
Kafanda hiç beni yağ bezesi gibi bir şey yok değil mi?
Yok.
Hani bazı kişilerde sallanan ben falan oluyor ya.
Salavat götür salavat.
Estağfurullah lezim çek yirmi beş tane. yirmi beş tane salavat. Unutma. Acıyor mu? Kafa hissetmezsin ya kafada.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Görüyor musun? Doldu. Dur ama sana sen git çek. Çek, hepsi doldu birden.
Sırtımda kaç tane var ki şu an? Hiçbirini hissetmiyorum ben orada.
Dokuz tane aynı.
on dokuzundan da kan çıkıyor mu?
Şuradakini alalım.
Çıkıyor çıkıyor.
Şuradaki doldu taşıyacak.
Baksana taştı bile. Hocam onu gösterebiliyor muyuz? Abdülkadir'e.
İnşallah dökülmez yani. Bu bayağı bir sulu yani.
Doldu taştı bile baksana. Dökülmez. Süt öyle. Ha, bak tamam. Ha. Çok taştı.
Bir alırım hepsini ya.
Dedim kanı çok. Dedim ama değil mi? Demedim Arap. Dolar taşar dedim demedim mi? Dedim de çıkıyor bende ya.
Ben dedim hangisi dolup taşıyacak diye.
Ama dedim ben abi ben dedim. Ben her şeyi hissediyorum. Bir şey dediğim zaman olur. Hislerimiz kuvvetli Allah'ın izniyle.
Nasıl?
Hislerim kuvvetli bir şey dedim oluyor.
Bir şey, bir şey yok. Acımıyor da aslında ben görmüyorum, kulübe gidiyor.
Ben sana göstereceğim. Bitti az kaldı zaten bitti. Bir şey kalmadı.
Görürsen bayılırsın.
Yok canım.
Hocam onu atalım. Ama burada sanatçılar da gelmiş, sporcular da gelmiş. Bak fotoğraf da çekmiş. Ya kaderim bak hepsi dolmuş. Kafandaki de doldu. Yarı, yarıladı.
Şurayı bir sileyim. Kolum kalk kalk. Kurumadan burayı bir sileyim de. İnanılmaz bir geldi.
Evet, meraklı niye çekmedi fotoğraf da der.
Onlar da olmuyor mu?
Rahatlama oluyor mu vücudunda?
Oluyor. Leke bıraktığın her yer güzel oldu.
Değil mi?
Aynen öyle.
Çok ısındı ya senin kanın.
Allah Allah.
Evet abi.
Kan tutmuyor değil mi senin?
Yok.
Tamam.
Kafanı çevir göstereyim.
Bak bakalım Kadir'im bak.
Bak kalıp gibi.
Kalıp gibi çıkıyor. Bu jöle mi ya? <laughs> Ben bunu görünce jöle hatırlıyorum. Çünkü hep jöle böyle yiyorum ya kalıp gibi. Ha hocam?
Hı?
Ben jöle hatırlıyorum ya. Jöle böyle yiyor ya. <laughs>
Evet. Ya ne biçim artmış fiyatlar. Bildiğin gibi değil ya.
Vallahi ya baksana ya her tarafı ben de taşçı adım bana inanmadınız.
Şeyi, eldiveni şaşırdım ben. elli lira bir taraf dedi. Bir ellilik var, bir kırk liralık var. İçine de koyuyor elli tane adet. üç hacamatla biter.
Yani.
Abi benim telefon çalıyor.
Çalsın oğlum telefonu, sen işine bak.
Ben seni sürekli aradım. Sen duymadın mı telefonunu? Evde miydi?
Benim mi?
Telefon evde miydi?
Ben ilahi dinliyordum ya. Kur'an'a dalmıştım. İlahi vardı evde. Zikirdeydim. Bir ara sen dokuz arayınca hemen lan dedim acaba telefon mu çalıştırıyor? Evet. Bununki uzun sürdü hocam. on yok aynı. on altı on dört dakika.
Kısa mı sürdü?
Kafayı e,
Kaç dakika?
on beş dakikada şimdi. Onunki yirmi bir dakika sürdü. Kafayı da çıkardık mı bitiriyoruz.
Ya tamam. Kafan rahatladı mı? Biraz.
Kafam, kafam zaten benim hiç ağrımıyordu ki.
Kaf-
Öylesine yaptırdık kafamı. Ama iyi geldi yani, sırtıma biraz iyi.
Kafanı sağa doğru çevir.
Heh.
Şunları bir alayım. Şunu da şunun üstüne koyayım. Onu zaten atacağım. Hiç dokunma. Kanlı o. Bak kafanı sağa çevir. Bu tarafa.
Yavaş yavaş. Heh. Oh, kalıp çıkıyor.
Eski haline getir. Hı.
Bak görüyor musun sarı? Bak görüyor musun nasıl kalıp gibi?
Abi katı kan nasıl oluyor ki?
Kafasından acayip şeyler çıktı bak.
Görüyor musun?
Kadir abi.
Kafandan acayip.
Ne meraklı adamsın.
Öyle Kadir abi.
Reis nasıl? Hacimat.
Güzel abi.
Kadir de korkuyordu, bitti. <laughs>
Rahatlama oldu ama değil mi?
Evet. Okey abi.
Kafanda oldu mu rahatlama? Kafayı en sonunda verir. Birkaç gün sonra.
Öyle.
Hemen verdiyse iyi kafanda.
Ulan ben de üç saatte verdi hemen. Çok karışıktı kafam biraz bulanık.
Nasıl çoktan çıkıyor?
E Kadir'cim, seni izleyen Deli Kadir Sümbül Efendi kardeşlerime hacimat nasıl bir şey? Duygunusu nasıl bir şey?
Hacamat çok iyi abi. Yaptırın.
Allah hayrınızı kabul etsin. Rabbim Peygamber Efendimiz sünnetinden mübarek eylesin. Allah Resulü'nün sünnetidir. Allah kabul etsin Celle Celaluhu.